Zeynep Birinci, Karadeniz'in incisi. Sesiyle, yorumuyla, duruşuyla, hatta bağlamasıyla. Efendim güçlü alkışlarınızla Zeynep Birinci. Hele biraz daha alkış gelsin ya. Bir göreyim şöyle. Sol taraf, sağ taraf. Evet.
Köroğlu çok teşekkürler. Kocaman alkışlar bu akşam bizi onurlandırdı. Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir. Trabzon'dan aldım bakır, yar fakir ben de fakir. Başka bir şey istemem, gözleri olsun çakır. Başka bir şey. Çakıroğlu ailesi hazır mıyız? Bir o yana bu yana, gel gezelim yan yana. Bir o yana bu yana, gel gezelim yan yana. Bir daha ha bu kızı göremezsin rüyada. Bir daha ha bu kızı. Hani eller? Trabzon, Özbekistan. Oo. Gülmeyecek mi yüzüm? Yeter bu kadar yeter. Gülmeyecek mi yüzüm? Yeter bu kadar yeter. Bizi bu hale koyan olsun bizlerden beter. Bizi bu hale koyan olsun bizlerden beter. Bir o yana bu yana, gel gezelim yan yana. Bir o yana bu yana, gel gezelim yan yana. Bir daha ha bu kızı göremezsin rüyana. Bir daha ha bu kızı göremezsin rüyana. Helal olsun.
Evet, bu akşam burada olmayan, olamayan Nihat Çakır. Sevgiler Trabzon'a. Seni seviyoruz. Bak ortam süper. Gökhan Bey'in selamı var. Abim. Hani neredesin nerede? Gelip da sar yaramı. Hani neredesin nerede? Gelip da sar yaramı. Herkesin bahtı açık, benim bahtım karamı. Herkesin bahtı açık, benim bahtım karamı. Bir o yana bu yana, gel gezelim yan yana. Bir o yana bu yana, gel gezelim yan yana. Bir daha bu Nihat'ı göremezsin rüyana. Bir daha. Selamlar canım. Vay süpersiniz. Bu bir horona hazırlık değil mi? Az sonra. Şimdi hep beraber. Kız evinin önünde önünde gül toplarım toplarım bir tanem. Aşkından ölsem bile sevdim. Gururumdan saklarım saklarım. Hazır mıyız koro? Oy sevdam. Oy sevdam. Oy sevdam. Vay. Oy oy dağlara mı çıkayım? Oy oy yollara mı vurayım? Oy oy sensiz nasıl durayım? Canım kardeşim Mehmet Fettahoğlu ve ailesi. Kumsal Kafe. Sizin için buradayız. Mehmet annen nerede? Ona da geçmiş olsun teyzeciğim. Evinin önü çime yok bize. Sevdim ben seni yarım küçükken. Bırakıp gider miyim Yar seni ben bu kadar severken. Hazır mıyız? Oy sevdam, oy sevdam, Bayburt'a mı gideyim? Oy sevdam, Of'a mı? Nereye gitsek? Oy sevdam, dağlara mı çıkayım? Oy sevdam, yollara mı vurayım? Oy sevdam, sensiz nasıl durayım? Oy sevdam, Trabzon'dan geleyim.